Merhaba, hoş geldiniz. Yine Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin sitesindeyiz. Bir önceki bölümde 1.45'e uyarlanmış versiyonunu anlatmıştık. Şimdi ise 1.46'ya fixlenmiş yani uyarlanmış versiyonunu anlatacağım. Nasıl kurulumunu yapacağınızı göstereceğim. Dilerseniz Oyuncuyuz Biz Mods'un ekibine destek vermek isterseniz 38 TL karşılığında bu harita modunu satın alabilirsiniz. Yalnız bu gösterdiğim harita modu ETS2 1.45 için geçerli. Dediğim gibi 1.46'ya uyarlanmış versiyonunu indirmek için şu aşağıdaki linke tıklamanız gerekiyor. Dilerseniz satın alabilirsiniz veyahut da direkt harita modunu indirebilirsiniz. Şu 1.46'ya tıklayalım. Şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Şimdi bizim konumuz 1.46'ya uyarlanmış versiyonu olduğu için şu alanı atlıyoruz çocuklar. Aşağıya gelelim. Bakın part 1, part 2, part 3, 3 tane dosya indirmemiz lazım. Şu Bükreş Sofya otogar paketi henüz tamamlanmamış. Zaten aşağıda yazıyor. Bakın Bükreş daha sonra güncellenecektir diye. Şimdi bu 3 tane dosyayı indirdikten sonra abi gelelim aşağıya. Çıkalım buradan. Ben tabi öncesinde bu dosyaları indirdim. 2 tane SCS uzantılı dosyamız var. Bir de RAR'la sıkıştırılmış dosyamız mevcut. Zip uzantılı dosyamızın üzerine çift tıklıyoruz ve şuradaki sarı klasörü olduğu gibi masa üstüne öncelikle atıyoruz. Masa üstüne attıktan sonra şununla işimiz kalmadı. Şimdi şu sarı dosyayı alalım. Bu sarı dosyanın içi dolu. Bakın şöyle göstereyim. Kesinlikle müdahale etmiyorsunuz. Şu iki tane SCS dosyasıyla şu sarı dosyayı kopyalıyorsunuz abi. Gelin bilgisayarıma. Belgelerime gelin. Euro Truck Simulator 2 deyin. Mod klasörünün içine atmamız lazım. Ancak bu işlemi ilk defa yapacaksanız kendinize bir tane mod klasörü oluşturun. Mouse'un sağ tuşuyla yeni deyin, MOD bir tane mod klasörü oluşturduktan sonra mod klasörünü açın ve klasörün içine yapıştırın. Ben bu işlemi öncesinde yaptığım için tekrar yapıştırmayacağım. Bakın burada şu sarı klasöre dediğim gibi hiç dokunmuyorsunuz. Ve diğer SCS uzantılı dosyalarımız da şurada bakın. 1.46'ya uyarlanmış versiyonu. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra abi açalım oyunumuzu abicim. Aç abi oyunu. Heh, oyunumuz bir açılsın. Oyunumuzu açtıktan sonra mod yöneticisi diyoruz. Ve bakın burada çocuklar indirdiğimiz dosyalar Part 2, Part 1, Part 3. Bunları üzerine çift tıklıyorsunuz. Tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. Yeşil yanması lazım. Kırmızı yanıyorsa mutlaka bir yerde bir yanlışlık yapmışsınız demektir. Bir sürüm çakışmazlığı var demektir. Bunları sağ tarafa attıktan sonra Part 1, Part 2, Part 3 sıralama bu şekilde olacak. Ve akabinde değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz.
Çıktık mı? Çıktık. Daha sonra oyuna giriş yapalım. Bakın Oyuncuyuz Biz Mods'un logosu çıktı. Bu her şeyin yolunda gittiğini gösteriyor. Evet, öncelikle M tuşuna basayım, size haritayı göstereyim. Çocuklar gerçekten geniş bir Türkiye haritasına sahibiz. Yani ben Extended videoları da çekiyorum. Teslimatlar yapıyorum. Biliyorsunuz. Herhalde RX haritasının rahat bir iki katı vardır diye düşünüyorum. Belki daha fazlası. Gerçekten Oyuncuyuz Biz Mods ekibi bu işi hakkıyla yapıyor. Bütün Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin eline koluna sağlık ve başarılarının devamını diliyorum ve severek takip etmeye başladım kendilerine. İnşallah çok daha iyi yerlere geleceklerdir. Şimdi abi aracımız Tokat'taymış. Tamam, buradan da çıkalım. Şimdi bir sür diyelim. Şimdi teslimat almadan önce şuradan teslimat almak istiyorum. Aynı zamanda Oyuncuyuz Biz Mods'un otogar modu. Hem otogar modu hem çekicinizle yük teslimatı yapabilirsiniz. Şimdi buradan nakliye piyasası dediğiniz zaman serbest çalış diyorsunuz. Şayet çekiciniz varsa aracınızı önce bir seçin şu Tokat'tan. Şu anda bende çekici var, otobüs yok. Teslimat yapacağınız zaman yalnız şuna dikkat ediyorsunuz. Bakın şurada otogar yazısı var. Eğer bu otogar yazan teslimatı alırsanız ve sizde de çekici varsa çekicinize yolcu almış olursunuz, yük alamazsınız. Burada otogar yazısı olmaması gerekiyor. Şayet otobüsünüz varsa bu otogar yazan seferleri almanız lazım çocuklar. Çekiciniz varsa şu anda bende olduğu gibi otogar yazısı yazmaması gerekiyor ki kendinize dorse bağlayabilirsiniz. Şöyle Tokat Denizli'yi alalım. Tabii ki teslimatı bitiremeyiz. Muhtemelen video çok uzamasın. Şöyle gidebildiğimiz kadar gidelim abi. Akabinde videomuzu tamam ederiz. Buradaki amacımız zaten bizim haritayı anlatmak.
Yola koyulalım.
Neredeymiş bizim yük? Ha, 24 kilometre ilerideymiş bak.
Sağa dönün.
Şu anda Tokat'tayız.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Abo, hız sınırı ihlali. Ne yaptık la dayı? Tokat'ın yabancısıyız la emici biz.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu nasıl yolla? Kaldırım gibi.
Kaldırımı da öyle bir geniş yapmışlar ki yol gibi maşallah. <laughs> Tokat'tan çıktık. Solda kalın, sola dönün.
Sola dönün.
Ana dönemeyeceğiz. Işık yandı. Evet, yükümüzü alalım abi. Serbest çalış diyelim. Nerede bizim yükla? Hemen alalım abi.
Yolunuz açık olsun.
Ha. Sağ ol abla. Dorse nerede? Nerede dorse? Arkada mı? Muhtemelen arkada. Bir bakalım. Evet, navigasyonda da gözüküyor zaten. Ah, güzel bir dorsemiz var. Kısa dorse galiba. Gel abi, gel abi, gel abi. Şöyle biraz gezeriz. Ha. Tamam mı abi? Ha.
İyi
Görüyor musun bak? Cıncık gibi kamyon. Hemen gidelim abicim. Nereden çıkacağız? Sanırım sağdan. Tabii canım, olmaz. Olmaz yani, bir sakatlık yapmazsam şu çıkışlarda olmaz abi. Abo, trafik artmış, görüyor musun bak?
Sola dönün.
Amasya Çorum solda. Erzurum Erzincan sağda. Müsaade var mı dayı?
Sağda kalın.
Amasya Çorum yoluna mı gireceğiz? Şimdi bu iki haritayı karıştıranlar var çocuklar. Oyuncuyuz biz Mods. V1.2 Türkiye haritası. Diğer adıyla Otogar modu farklı bir harita. Yani şu anda bu bölümde, bu videoda size anlattığım harita farklı. Bir de Önal map var. Önal mı artık doğrusu Onal mı bilemiyorum. Bazı yerde Onal yazıyor, bazı yerde Önal yazıyor. O harita ise sadece Trakya, işte İstanbul çevresi ve işte biraz Batı Karadeniz'den de bir kısım alınmış ve iki tane derece yetiyor. Bizim Türkiye'mizin bulunduğu Black Sea derecesi ve Going East derecesi olması yeterli o haritayı kullanabilmeniz için. Fakat Otogar modlu Türkiye haritasını şu anki haritayı kullanabilmeniz için maalesef full 7 adet dereceye sahip olmanız lazım. Bunu da aklıma gelmişken ifade edeyim. Hem şu anda bizim yaptığımız gibi çekicinize yük de alabilirsiniz. İşte o yük alırken otogar yazısına dikkat etmeniz lazım. Az önce bahsettim. Hem de dilerseniz otobüsünüz varsa yolcu taşımacılığı da yapabilirsiniz bu haritada. Elbette harita hakkında güncellemeler geldikçe, gelişmeler oldukça bunu sizinle anında paylaşmaya çalışacağım. Yani Oyuncuyuz Biz Mods'un haritalarını bundan sonra yakından takip edeceğim. Çünkü çalışmalarını gerçekten takdir ediyorum.
Sola dönmeye hazırlanın.
Far kuralı ihlali. Niye öyle oldu la?
Sola dön.
Saat 7 olmadı ki akşam. Tesis yok mu bunlarla? Amasya'da vardır mutlaka bir tesis. Hadi dayı, hadi dayı. Şöyle biraz haritanın keyfini sürelim. Elbette haritada teslimatlar da yapacağız. Gerek otobüsle yolcu taşımacılığı yapacağız. Gerek fırsat buldukça çekicimizle yük teslimatı yapacağız. Haritamızı, bütün Türkiye'mizi harita müsaade ettiği kadarıyla keşfetmeye, gezip görmeye devam edeceğiz. Akşam oluyor yavaş yavaş. Amasya'ya geldik. İleride otogar varmış bak. Olmazsa şu otogara çekelim. Gerçi otobüs şoförleri bizi almaz. Döger bizi. Servis de varmış. Bak aracımda küçük bir hasar da vardı benim. Olmazsa servise de gidelim. Oradan otogara geçeriz. Dayıcığım. Ha. Anladık tamam. Sinirli adamsın. Amasya'dan çıktık. Amasya'daki otogarı kaçırdık bak. Çorum'a gideriz biz de. Çorum'dan geçeceğiz. Çorum'da otogar var mı acaba? Ve oyun içerisindeki bazı otogarlar orijinal, birebir. Ve bazıları da oyunun kendi otogarı. Dayıcım seni bir geçeyim be. Ya hızlı şoförüm, kusura bakma. Elimde değil. Aney polis. Polis abi seni sollayabilir miyiz? O da bastı gaza zaten. Aydınlatmalar harika. Tabii ben oyunun parlaklığını artırdım. Aşağı yukarı %75-80, biraz da onun etkisi var. Ama gerçekten görüş açımız mükemmel. Gece olmasına rağmen neredeyse gündüz gibi kullanıyoruz yani. Görüyoruz önümüzü. Çorum'a varmak üzereyiz. Çorum'da otogar var mı acaba? Vay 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 vay. Vay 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 vay. Bu nasıl viraj la? Evet, Çorum'a geldik. Yiğidin harman olduğu yer. Şurada Volvo servisi varmış. Galerisi daha doğrusu. Şu manzaranın güzelliğine bak. Sanırım Çorum'dan da çıkıyoruz. İstikamet Kırıkkale. Abo, 130'u bulmuşuz daha. 128'i. Bak dayıcım tatile gidiyor bak. Dayıcımda para var.
Sağ çıkışı kullanın.
Allah daha çok versin. Harita son derece keyifli çocuklar. Mutlaka arşivinizde bulunsun. 130'u geçtik. Kırıkkale keşfedildi. Tamam, önümüzde Ankara varmış. Ankara'da yolculuğumuzu tamam ederiz. Videomuzu kapatırız. Ankara'da muhtemelen otogar da var. Otogarda size anlatmak istediğim bir iki şey var. Hem onu anlatmış olurum. Sonra Ankara'da Otogara çeker. Videomuzu sonlandırırız abi. Lan nasıl geliyorsun sen lan? He, otomobil hızlı gelecek tabi. Bak meslektaşımı paket etmişler. Oo, rampa aşağı iniyoruz. Nasıl hızlanıyor bak. Rampa aşağı iniyoruz ya. 108'i bulduk. Bak sağda güzel bir tesis var. Lan şu tesise girseydik iyiydi. Şu kamyonun yüzünden giremedim la. Güzelmiş tesis bak. Evet, Ankara'ya geldik. Anıtkabir'de yapmışlar mı acaba? <laughs> Bir bakalım. Şehir merkezine varınca. Hani şehirlere özel anıtları, simgeleri neyse şehirlere eklemek aslında hoş olur. Ne bileyim işte Ankara'da Anıtkabir, işte İstanbul'da köprüler değil mi? Ya da Galata Kulesi vesaire. Kız Kulesi. Ne bileyim Denizli'de Pamukkale. Hani o meşhur Pamukkale var ya gibi. Burası Ankara. Şu Ankara'ya tepeden bakalım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bir dakika ablacığım dur. Çıkacağız dur. Şu Ankara'ya bakalım, Ankara'ya. Ya. Burası Ankara bak. İyi gidi harman olduğu yer. Görüyor musun? Anıtkabir'e bakıyorum da göremiyorum. İleride benzin Anıtkabir'i yapmışlar. Aferin be. Vallahi. Çocuklar bu işi biliyor ya. Gerçekten biliyor. Görüyor musun bak? Hatta avlusunda insanlar bile dolaşıyor. Onları bile yapmışlar. Da be şimdi otogarı merak ediyorum. Ha, otogar ileride değil mi? Tamam.
Sağ çıkışı kullanın.
Mazot alalım mı la? Mazot alalım dur. Biraz hızlı girdik kusura bakma. Korkuttuk sizi ama. Bir mazot alalım abi. Fulle abicim fulle. Para çok fulle. Doldu abi doldu abi. Tamam. Şu camı da açalım bir temiz hava gelsin. Gelen var mı la? Yok tamam. Hadi gidelim.
Zaten servisin önünden geçeceğiz.
Sağa dön.
Ha, biz otogara gidiyorduk değil mi? Serviste işimiz yok. Otogara şey var mı giriş? Pek yol gözükmüyor. Olmazsa ışınlamayla gideriz. Otogara bak. Otogar sağ tarafta kaldı. Şuradan bakalım sıfır kamerasıyla. Ankara'da büyükmüş be. Otogar burada kaldı bak. Görüyor musun? Ankara otogarı. Obo, bayağı büyükmüş la. Vallahi bayağı büyükmüş. Ya.
Yeni rota bulunuyor.
Aşti'ye hoş geldiniz. Aşti. Aşti neymiş lan? Aç. Güzel abim aç. Biz de emekçiyiz aç. Ankara şehirler arası otogara hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi geldiniz ya otobüsle. Enter'lıyorsunuz. Serbest çalış diyorsunuz. Buradan diyelim ki şu anda Ankara'dasınız değil mi? Ankara Trabzon. Yolcu taşımacılığı yapacaksınız. İşi al diyorsunuz. Sonra otogardan giriş yapıp yolcularınızı alıp Trabzon istikametine devam ediyorsunuz abi. Otobüs taşımacılığı böyle. Ama biz tabii şu anda kamyon kullanıyoruz.
Tekrar hesaplanıyor.
Aç Necati abi. Adamsın. Bu da yeni evlendi. Görüyor musun otobüsleri bak. Bu otobüs şoförleri bizi döver. Bizim aslında girmememiz lazım buraya ama şöyle bir otogarı gezmek istiyorum ya. Evet. Ankara otogarı. Görüyor musun bak. Ne kadar büyük. Sonra işte diyelim ki şurada yolcu alacağınız yer tıpkı dorse alır gibi şurada beliriyor. Buraya güzelce yanaşıyorsunuz. Ondan sonra yük teslim alır gibi enter şeyi çıkıyor. Uyarısı çıkıyor. Yükü teslim alın diye. Teslime bastığınız zaman klavyenin sağ tarafındaki numlock enter'ına bastığınız zaman yolcularınızı da almış oluyorsunuz ve gideceğiniz istikamete gidiyorsunuz abi. Bir önceki bölümde zaten bahsetmiştim bundan ama yine aklıma gelmişken ifade edeyim. Evet, şöyle bir çekelim biz de la. Kamyonuz diye biz çekemeyecek miyiz yani? Ha? Bak, gençler bekliyor burada.
Oyuncuyusbis Mods Türkiye haritası diyebilirsiniz. Otogar modu diyebilirsiniz. YKS V1.2 hakkında 1.46'ya uyarlanmış sürümü hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bunlar. Aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ben gerekli linkleri zaten vereceğim videonun yorumlar kısmında. Haritaya güncellemeler geldikçe elbette bunu da sizinle paylaşmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.